Balıklıgöl ve çevresinde buna son günlerde ve haftalarda ilaveten Harran çevresinde gelen kafilelerin veya müferit grup haricinde gelen müferit misafirlerin oradaki çocukların rahatsız etmeleri tabii ki özellikle para dilemeleri, bu tabii ki rahatsız edici bir durum. Aynı şekilde Balıklıgöl'de de bu durum söz konusu. Gelen misafirlere belki bazen duygu sömürüsü yaparak da para dilemeleri veya bazen vermediği zaman onları böyle kışkırtıcı, bazı zorlayıcı hareketlere de girdiklerini gözlemleyebiliyoruz. Ve bunu biz Eyüp Peygamber'de de denk geldik hatta. Oradaki çocuklar da gelen hem araç sahiplerini hem misafirleri artık rahatsız ediyorlar. Hem para dileme konusunda hem de diğer duygu sömürüsü yaparak kendilerini mağdur gösteriyorlar. Tabii daha önce bir valilikle olan görüşmelerimizde ve toplantılarda da bunu gündeme getirdik aslında. Emniyet veya bazen turizm polisinin o bölgelerde, böyle turistik bölgelerde bu görevi yerine getirmeleri. Turistlerin bazen tabii ki hem Çarşı Balıklıgöl ve çevresinde çöplerin olması, yani temizlik konusunda da biraz belediyelerden ricamızdır. Özellikle sokaklara ve o çarşı pazar, hatta yol üzerinde bırakılan çöpler bile var. Onların daha böyle görünmeyen bir yerlerde muhafaza edilmesi ve temizlik konusunda da daha dikkatli olmalarını rica ediyoruz. Yetersiz zaten, yani yok, hem de bırakılan çöpler de ulu orta yerde. Hatta bazen böyle çöpler, sıvılar akmış yola, dağılmış bir şekilde de denk gelebiliyoruz. Bu gayet rahatsız edici bir durum. Böyle bir kentin biraz kirli gözükmesi tabii ki hem bizi hem de gelen misafirleri rahatsız ediyor. Bunu bazen yetkililere de iletiyoruz toplantılarda veya bazı durumlarda. Demek ki bazen yetişemiyoruz veya yetersiz kalıyor.